Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 25 örnekle sözcük türleri çalışmasıyla karşınızdayım. Bu çalışmamız boyunca isim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç gibi başlıkları burada göreceğiz. Hemen detaylara geçiyorum. Çok çok faydalı bir video olacak. Lütfen sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Hemen başlıyorum gençler. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerin türlerini belirleyiniz diyor. İstasyonda bize yardım eden o görevliyi hatırlıyor musun? Sondan başlıyorum. Mımi arkadaşlar soru eki ya da soru edatı şeklinde ifade edebiliriz. Görevli sözcüğü isim görevinde. Hangi görevli? O görevli işaret sıfatı görevinde. Biz sözcüğü şahıs zamiri görevinde. İstasyon sözcüğü yine arkadaşlar isim görevinde kullanılmıştır. İkinci cümlemizde ilk öyküleriyle üretken bir kalem olacağını şimdiden herkese gösterdi. Herkes sözcüğü belgisiz zamir görevinde, ismin yerini tutan belgisiz bir zamirdir. Ne zaman göstermiş arkadaşlar? Şimdiden, zaman zarfı görevinde. Peki kalem sözcüğü isim. Nasıl bir kalem? Üretken. Bu niteleme sıfatı görevinde. Unutmayın, üretken bir kalem, çalışkan bir öğrenci, zor bir soru gibi kullanımlardaki birler belgisiz sıfat görevindedir. Eğer sayı anlamı verilirse sayı sıfatı ama herhangi bir anlamında kullanılırsa belgisiz sıfat görevindedir. Peki öykü sözcüğü isim, hangi öyküler? İlk öyküler. Bu da arkadaşlar sıra sayı sıfatı görevinde kullanılmıştır. Çünkü birinci anlamına gelmektedir. Peki üçüncü cümlemiz, bazen sözü gereksizce uzatarak izleyicilerin tümünü bunaltırdı. Arkadaşlar tüm izleyicileri deseydi belgisiz sıfat olacaktı ama izleyicilerin tümünü dediği için burada belgisiz zamir görevinde kullanılmıştır. Peki nasıl uzatmış sözü? Gereksizce uzatmış. Bir fiil ya da fiilimsiye sorulan nasıl sorusunun cevabı durum zarfıdır ya da hal belirteci olarak ifade edilir. Peki ne zaman uzatmış sözü gereksizce? Bazen uzatmış. Bu da zaman zarfı görevinde kullanılmıştır. Peki devam edelim. Dördüncü cümlemiz, bugünlerde gençler Çince öğrenmek için epey istekli davranıyor. Nasıl davranıyor sorusunun cevabı istekli davranıyor, durum zarfı görevindedir. Peki ne kadar istekli davranıyor? Epey, miktar zarfı görevindedir. Peki niçin istekli davranıyor? Öğrenmek için. Buradaki için edat yani ilgeç görevindedir. Gençler sözcüğü burada çok önemli arkadaşlar. Ben bu başlığı özellikle önemsiyorum. ÖSYM de bunu sıkça soruyor. Burada Niteleme sıfatlarının önündeki isim düşer de bu sıfat ismin yerini tutacak şekilde kullanılmaya başlarsa adlaşmış sıfat olur kuralını hatırlatıyorum. Genç insanlar dememiş, gençler demiştir ve buna ben adlaşmış sıfat diyorum. Peki hangi günlerde? Bu günlerde, bu da işaret sıfatı görevinde kullanılmıştır. Peki 5. cümlemiz, dünkü sınavda çıkan sorular 5 yılın en zor sorularıydı cümlesi. Peki soru isim nasıl soru diye sorduğumuzda zor soru niteleme sıfatı görevinde. Ne kadar zor soru? En zor soru. Arkadaşlar miktar zarfı da diyebilir, üstünlük belirteci de diyebilir buna. Peki yıl isim kaç yıl? 5 yıl. Sayı sıfatı. Sınav sözcüğü isim hangi sınav? Dünkü sınav. Bu da arkadaşlar sıfat göreviyle kullanılmıştır. Peki 6. cümlemiz, bazıları burada bu iri çınarların altında oturmayı çok severdi. Severdi fiil. Ne kadar severmiş? Çok. Miktar zarfı diyeceğiz. Peki çınar isim. Nasıl çınar? İri çınar. Niteleme sıfatı. Hangi çınar? Bu çınar. İşaret sıfatı. Burada arkadaşlar bir yerin ismini işaret yoluyla tutan sözcükler işaret zamiri görevindedir. Bazı insanlar dememiş, bazıları demiştir. Bu halde bu da belgisiz zamir görevinde kullanılmıştır. Eğer bazı insanlar deseydi belgisiz sıfat diyecektik. Peki 7. cümlemiz, taze söğüt dallarından yaptığı en güzel sepetleri kendi kullanır, diğer sepetleri çevredeki köylere götürür satardı. Köy isim. Hangi köy? Çevredeki köy. Sıfat görevinde. Peki sepet isim. Hangi sepet? Diğer sepet. Bu da sıfat görevinde. Kullanmak fiil arkadaşlar. Kim kullanır? Kendi. Arkadaşlar buna zarf demeyeceksiniz. Kendi sözcüğü nedir? Doğrudan doğruya dönüşlülük zamiri dediğimiz bir zamirdir ve unutmayın, dönüşlülük zamiri dediğinde ikinci bir sözcük yok. Sadece ve sadece kendi sözcüğü kastedilerek soruluyor. Dönüşlülük zamiri, bunu da lütfen unutmayın. Peki geldik sepet isim. Nasıl sepet? Güzel sepet. Niteleme sıfatı görevinde. Ne kadar güzel? En güzel. Sıfatı derecelendiren sözcükler miktar zarfıdır. Bu aynı zamanda en sözcüğü olduğu için üstünlük belirteci olarak da sorulmaya müsait bir kelimedir gençler. Peki söğüt dalları nasıl söğüt dalları? Taze söğüt dalları, bu da niteleme sıfatı görevinde kullanılmıştır. Devam edelim. 8. cümlemiz, bu rüzgar her vakit böyle esmeyecek. Esmeyecek fiil. Nasıl esmeyecek? Böyle esmeyecek. Bu durum zarfı görevinde kullanılmıştır. Peki vakit sözcüğü isim. Hangi vakit? Her vakit. Belgisiz sıfat görevinde kullanılmıştır. Rüzgar isim. Hangi rüzgar? Bu rüzgar. Bu da işaret sıfatı görevinde kullanılmıştır. Siz böyle insanlarla arkadaşlık kurmayın derken insan sözcüğü isim. Nasıl insan? Böyle insan sıfat görevinde kullanılmıştır. Siz ise şahıs zamiri görevinde kullanılmıştır.
10. cümlemiz, insanların bazıları masal dinlerken bazı insanlar masal bitmeden dışarı çıkıyor. Arkadaşlar nereye çıkıyor sorusunun cevabı dışarı. Bakın yer yön zarflarını anlattığım videomda ben bunu özellikle bir not olarak vermiştim. Yer yön zarfları isim çekim eki almazlar. Eğer isim çekim eki alırlarsa isimleşirler demiştim. Bakın bu dışarı sözcüğü burada yer yön zarfı görevindedir. Ama unutmayın, eğer dışarıya deseydi ben buna isim diyecektim. Bunu da lütfen aklınızdan çıkarmayın. Peki insan sözcüğü isim. Hangi insanlar? Bazı insanlar. İsimden önce gelerek ismi belirttiği için belgisiz sıfat görevinde kullanılmıştır. Ancak bakın şurada tersi bir durum var. Ben bunu belgisiz sıfat ve zamiri anlattığım videomda söylemiştim. Belirsizlik ifade eden sözcükler ismin sonuna düşer de insanların bazıları şeklinde kullanılırsa bu defa belgisiz zamire dönüşür demiştim. Lütfen bunu da unutmayın. Şunların ikisini birbiriyle kıyaslayarak aklınızda tutabilirsiniz. Peki 11. cümlemiz. Geceleyin ıslak çakılların üzerinde bir süre yürüdükten sonra içeriye girdik. Girdik fiil. Nereye girmiş arkadaşlar? İçeriye. Bakın eğer içeri deseydi burada olduğu gibi yer yön zarfı diyecektim. Ama içeriye dediği için ben burada isim diyeceğim artık buna. Peki ne zaman girdi? Yürüdükten sonra. Eğer şurayı komple sorsaydı zaman zarfı derdim. Ama sadece sonra sözcüğünü soruyor. O zaman ben bunu böyle göreceğim. Den sonra şeklinde kullanıldığında sonra sözcüğü edattır. Yalnız yine unutmayın. Eğer yürüdükten sonranın bütün olarak altını çizseydi ben buna zaman zarfı diyecektim ama bütününe. Burada sonra sözcüğünü tek başına sorduğu için edat dememiz gerekir. Süre sözcüğü isim. Bir süre derken arkadaşlar sayı mı ifade etmiştir, belirsizlik mi? Tabii ki belirsizlik ifade etmiştir ve belgisiz sıfat görevindedir. Nasıl çakıllar? Islak. Niteleme sıfatı görevindedir. Peki ne zaman yürüdükten sonra? Geceleyin. Burada da zaman zarfı görevinde kullanılmıştır geceleyin sözcüğü. Peki devam edelim. 12. cümlemiz. Yukarıdaki kütüphanede bazı öğrenciler ders çalışırken bazıları kitap okuyordu. Bakın bazı öğrenciler dememiş, bazıları demiş. O zaman ben buna belgisiz zamir demeliyim. Peki öğrenci isim. Hangi öğrenciler? Bazı öğrenciler. Bu da belgisiz sıfat görevinde. Peki kütüphane isim. Hangi kütüphane? Bu da arkadaşlar yine sıfat görevinde kullanılmıştır. Zaten şuradaki ki de sıfat yapan ki görevinde kullanılmıştır gençler. Peki 13. cümlemiz. İhtiyar parktaki çocuklara ikişer kırmızı elma verdi. Elma isim. Nasıl elma? Kırmızı elma. Bu arkadaşlar niteleme sıfatı. Kaçar kırmızı elma? İkişer. Buna biz üleştirme sayı sıfatı diyoruz. Peki ihtiyar adam dememiş, ihtiyar demiş. O zaman biz ne diyorduk arkadaşlar buna? Adlaşmış sıfat diyorduk.
14. cümlemiz, bu haber kimi gazetelerde yer bulurken gazetelerin çoğu buna yer vermemişti. Arkadaşlar buna derken haberi kastettiğine göre bir işaret yoluyla ismin yerini tuttuğuna göre biz buna işaret zamiri diyeceğiz. Peki çoğu gazete deseydi sıfat diyecektim ama gazetelerin çoğu dediği için belgisiz zamir diyeceğim. Peki gazete sözcüğü isim. Hangi gazeteler? Bazı gazeteler anlamında kimi? Bu defa belgisiz sıfat görevinde. Haber sözcüğü isim. Bu haber derken ise arkadaşlar işaret sıfatı görevinde kullanılmıştır. Peki gün batımının masalsı atmosferi hepimizi başkalarının dünyasına taşıdı derken başka insanların dememiş, başkalarının demiştir. Ancak başka insanların dediğimizde başka sözcüğü belgisiz sıfat olacağından belgisiz sıfatın önündeki isim düşer de o sözcük ismin yerini tutacak şekilde kullanılırsa adlaşmış sıfata değil belgisiz zamire dönüşür gençler. Peki hepimizi derken yine belgisiz zamir görevinde. Nasıl atmosfer dediğimizde ise masalsı atmosfer burada niteleme sıfatı görevinde kullanılmıştır. Evet, 16. cümlemiz. Hangimiz düşmedik bu kara sevdaya, hangimiz sevmedik çılgınca? Nasıl sevmemiş arkadaşlar? Çılgınca. Durum zarfı diyeceğim. Peki hangimiz derken hangi insan dememiş, hangimiz demiş. İsmin yerini soru yoluyla tuttuğu için soru zamiri diyeceğim. Sevda isim, nasıl sevda? Kara sevda. Niteleme sıfatı diyeceğim. Hangi sevda? Bu sevda. Buna da işaret sıfatı diyeceğim. Ve yine hangi insan dememiş, hangimiz demiş. Buna da yine arkadaşlar soru zamiri diyeceğim. Peki 17. cümlemiz. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Ben sözcüğü şahıs zamiridir. Çılgın sözcüğü adlaşmış sıfat. Peki hangi çılgın dediğine göre ben buna soru sıfatı diyeceğim. 18. cümlede sizinle gelirim yalnız orada çok fazla kalamam. Kalamam fiil. Ne kadar kalamam? Fazla kalamam. Şurada bir yazım yanlışı var, kusura bakmayın. Durum, özür dilerim. Ne kadar kalamam? Miktar zarfı olacak bu. Fazla kalamam. Ne kadar fazla kalamam? Çok fazla. Yine miktar zarfı. Nerede? Orada. İşaret zamiri görevinde. Yalnız. Şimdi yalnızla ilgili durumu hatırlatayım size. Türkçe'de zarf olarak kullanılma durumu var. Sıfat olarak kullanılma durumu var. Edat olarak kullanılabilir. Adlaşmış sıfat olarak kullanılabilir. Bağlaç olarak kullanılabilir. Yani birçok görevi olabilir. Yalnız edat ve bağlaç ayrımını şöyle yapıyorduk. Ama fakat yerine kullanılıyorsa bağlaç, sadece yerine kullanılıyorsa edat görevinde kullanılıyordu. Sizinle gelirim ama orada çok fazla kalamam anlamında olduğu için buna biz bağlaç diyeceğiz. Eğer sadece anlamına gelseydi edat diyecektik. Peki Sizinle gelirim derken de arkadaşlar siz sözcüğü yine şahıs zamiri olarak kullanılmıştır. 19. cümlemiz. Kaç öğrenci tiyatro etkinliğine, öğrencilerin kaçı futbol etkinliğine katılacak? En kısa sürede bütün öğrencilerimize duyurulacak diyor. Şimdi burada öğrenci sözcüğü isimse hangi öğrenciler? Bütün öğrenciler. Bu belgisiz sıfat görevinde kullanılmıştır. Süre sözcüğü isim. Nasıl süre? Kısa süre. Bu arkadaşlar niteleme sıfatı. Ne kadar kısa? En kısa. Miktar zarfı da diyebilir. Anlamından dolayı üstünlük belirteci de diyebilir. Yani kısadan daha kısa, en kısa anlamında kullanıldığı için üstünlük belirteci demeye de uygun. Futbol etkinliği derken futbol sözcüğü isim görevinde kullanılmıştır. Öğrencilerin kaçı, kaç öğrenci deseydi soru sıfatı diyecektik ama öğrencilerin kaçı dediği için soru zamiri diyeceğiz arkadaşlar. Kaç öğrenci dediğinde ise bu da bu isim, bu da soru sıfatı görevinde kullanılmıştır. Devam edelim. 20. cümlemiz. Bu arada zaman zaman ekrana ayarlıyorum çünkü güneş gidip geldikçe arkadaşlar bu görüntüyü etkiliyor. Kusura bakmayın, zaman zaman bu ekranda gidip gelişler olabilir. 20. cümlede beğeniler değişir, kimi insanlar beyazı sever, kimi maviye tutkundur diyor. Arkadaşlar burada insan sözcüğü isim bazı insanlar anlamında kullanıldığı için bu belgisiz sıfat görevindedir. Ama burada kimi insan dememiş, kimileri yani bazıları anlamında kullanıldığı için belgisiz zamir görevindedir. Bakın kıyaslayabilirsiniz. Kimi insanlar dediğinde belgisiz sıfat, kimi dediğinde belgisiz zamir görevindedir. Burada en çok kimi görmek istersiniz derken şuraya bir soru işareti koyalım. Peki görmek istediği kişinin kim olduğunu sorduğuna göre burada soru zamiri görevinde kullanılmıştır. Peki çok sözcüğü miktar zarfı, ne kadar çok? En çok. Bu da miktar zarfı ya da anlamından dolayı buna üstünlük belirteci de denilebilir. Burada derken ise bir mekanı işaret yoluyla isminin yerini tuttuğu için işaret zamiri görevinde kullanılmıştır diyeceğiz. 22. cümlemiz sahil buradan çok güzel görünüyordu derken nasıl görünüyordu sorusunun cevabı fiile sorduğumuz için bir durum zarfıdır arkadaşlar. Ne kadar güzel görünüyordu? Çok güzel. Bu da miktar zarfıdır. Nereden? Buradan. Bu da arkadaşlar işaret zamiri görevindedir. 23. cümlemiz neye kızdığını kimseye söylemedi ancak artık buradan gitmek istiyordu derken buradan mesela Samsun'dan, Ordu'dan, Ankara'dan, İstanbul'dan dememiş, buradan demiştir. İşaret zamiri görevindedir. Ne zaman gitmek istiyormuş? Artık. Zaman zarfı görevindedir. Şimdi yine bakalım yalnız mı geliyor? Özür dilerim, yalnız yerine ama fakat mı geliyor, sadece mi geliyor? Neye kızdığını kimseye söylemedi. Fakat artık buradan gitmek istiyordu. Ama fakat anlamına geldiği için bağlaç, bir kez daha hatırlatıyorum. Eğer yerine sadece koyabilseydik edat diyecektik.
Peki kime söylememiş? Kimseye. Belgisiz zamir görevinde. Peki neye kızdın? Neye üzüldün? Neye alındın? Neye bozuldun gibi kullanımlarda unutmayın, bozulduğu şeyin, kızdığı şeyin ismini sorduğu için soru zamiri görevindedir diyeceğiz arkadaşlar. Peki devam edelim. 24 ve 25. cümlelerimiz, son cümlelerimiz arkadaşlar. Herkes harıl harıl çalışıyor, siz ne boş oturuyorsunuz. Arkadaşlar oturmak sözcüğü fiildir. Nasıl oturuyorlarmış? Boş. Dolayısıyla bir fiile sorduğumuz nasıl sorusunun cevabı durum zarfı görevindedir. Peki buradaki ne sözcüğü çok önemli. Eğer ne sözcüğü birine ne bakıyorsun, ne gülüyorsun anlamında kullanılırsa, yani niçin, neden, niye anlamında kullanılırsa unutmuyorsunuz, soru zarfı görevinde. Peki siz sözcüğü şahıs zamiri, onu da buraya yazıyorum. Nasıl çalışıyorlarmış? Harıl harıl durum zarfı. Çalışan kimmiş arkadaşlar? Herkes. Burada ismin yerini belirsizlik yoluyla tuttuğu için belgisiz zamir diyeceğiz. Peki 25. cümlemiz. Ünlü yazarın evi müze yapılmış. Burayı artık herkes ziyaret edebilir. Kim ziyaret edebilir? Herkes. Belgisiz zamir görevinde. Ne zaman ziyaret edebilirmiş? Artık zaman zarfı görevinde. Nereyi? Burayı. İsmin yerini işaret yoluyla tuttuğu için işaret zamiri görevinde. Peki yazar sözcüğü isim. Nasıl yazar? Ünlü yazar. Bu da niteleme sıfatı görevinde. Gençler bu bir uygulamaydı. Sözcük türleriyle ilgili ayrı ayrı büyük küçük bir sürü videom var. İsterseniz kısa kısa mesela soru zamirinde problem yaşıyorsunuz. Türkçenin kurduğu soru zamiri yazıyorsunuz. Karşınıza video çıkıyor. Türkçenin kurduğu soru sıfatı yazıyorsunuz. Karşınıza ayrı bir video çıkıyor. İsterseniz böyle parça parça, isterseniz bütün halinde sözcük türlerini anlattığım videolarımı da mutlaka izleyin. Sözcük türleri çok önemli bir konu biliyorsunuz. ÖSYM bundan 2 tane 3 tane karma soruları da dahil ederseniz soruyu her yıl soruyor. Şimdiden çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Kolay gelsin gençler.